Lviv Arena'dan canlı yayınımız başlıyor değerli izleyiciler. Ben spikeriniz Hasan Mustan. Almaya geldik, bu maçı yenmeye geldik. Bunun başka bir izahı yok. Fenerbahçe'miz Shakhtar Donetsk karşısında Şampiyonlar Ligi üçüncü ön eleme rövanş maçında bakalım yüzümüzü güldürebilecek mi? Maç öncesi Pereira çok net konuştu. Bu maçı alacağız dedi. Başka yolu yok dedi. İşte oyuncularımız tünelden çıktılar ve Şampiyonlar Ligi marşı. Bu marşı duymayı seviyoruz. Bu marş tüylerimizi diken diken ediyor. Ve şimdi kadrolar gelecek ekrana. Shakhtar Donetsk takımında yine çok bir değişiklik yok. İlk maçta Kadıköy'deki ilk on bir ile neredeyse çıktılar sahaya. Ve az sonra Fenerbahçe'mizin kadrosu gelecek. Gökhan Gönül yok değerli izleyiciler. Onun yerine Şener oynayacak ve ilk maçına çıkacak Şener. İşte kalemizde Volkan koruyor. İleride yine Fernandao var. Ve Van Persie var. Van Persie'den çok şey bekliyor Fenerbahçe. Karşılaşmanın hakemi orta noktaya bıraktı topu ve az sonra düdük çalacak, maç başlayacak. Ve işte maç başlıyor. Fenerbahçe'mize başarılar diliyoruz. Haydi Fenerbahçe. Tyson şimdi taç atışını kullanacak. Kullandı. Teixeira, Stepanenko, Gladki. İkili mücadele orada Souza'yla. Gladki kurtuldu. Karşısında Meireles var. Şimdi Fred ayak koyan Diego Ribas. Mehmet Topal'ın yokluğunda Meireles görev alacak Fenerbahçe'de. Şimdi Ribas ileri aktarmak istedi ama aktaramadı. Fred. Gladki geriye döndü. Fred şimdi Wellington. İlk maç hatırlayacaksınız Kadıköy'de sıfır sıfır golsüz eşitlikle bitti. Tur ümitleri Fenerbahçe'nin bu maça kaldı. Atılacak bir gol, hatta yarım gol yeterli. Bir olsun bizim olsun. Haydi Fenerbahçe. Şimdi Fred, Gladki. Atak geliştiren taraf Shakhtar cephesi değerli izleyiciler. Şimdi Van Persie. Fernandao ile oynadı. Fernandao. Diego Ribas, Fernandao paslaşması. Fernandao kaptırdı topu. Ordets aldı. Fred şimdi. Gladki.
Karşısında Meireles var. Pası Sirina Wellington. Gladki. Fred. Teixeira vurdu. Reklam panolarında kaldı. Teixeira'nın şutu. Bir anda topu önünde buldu, vurdu ama Allah'tan vuruşu isabetsiz. Out. O kornermiş değerli izleyiciler. Buradan out gibiydi ama şimdi Rakitski kullandı. Stepanenko içeride vurdu. Boşta kaldı, uzaklaştırdık. Rahat bir nefes aldı savunmamız. Meireles şimdi Şevçuk'ta kaldı. Fred. Fred döndü. Vurdurmayın orada. Uzaklaştırdık. Bir kontra atak olur mu ama Rakitski'de kaldı. Ordet, Rakitski paslaşması. Stepanenko. Fred. Gladki. Gladki ve Teixeira en çok dikkat edilmesi gereken isimlerin başında geliyor Shakhtar'da. Şimdi Souza. Souza Şener'le oynadı. Şener. Şener'den bir pas. Van Persie'ye gelir mi? Gelmiyor. Araya giren Shakhtar savunması ve taç. Şener şimdi taç atışını kullandı Souza. Souza orada bir faul olması lazım. Gözler hakemde ama hakem hiç oralı değil. Şimdi Caner'e doğru. Caner kaçırdı. Teixeira. Teixeira dönmek istedi. Caner müdahale etmek istedi. Edemedi. Karşısında Bruno Alves. Teixeira vurdu yandan dışarıda. Teixeira etkili bir şut ama biraz yandan dışarıda Allah'tan. Reklam panolarında kaldı top yine. Skor tabelası on altıncı dakikanın içerisinde olduğumuzu gösteriyor değerli izleyiciler. Şimdi Teixeira, çok dikkat etmek lazım. Gladki vurdurmamak lazım. Gladki döndü, vurdu Gladki, Volkan. Volkan başarılı pozisyonda. Caner şimdi uzaklaştırdı. Rakitski. Stepanenko tekrar Rakitski ile oynadı. Şevçuk, Rakitski. Yine Shakhtar Donetsk'te hazırlık pasları. Sirina. Fernandao rahatsız etti onu. Fernandao müthiş bir vücut koydu orada ve aldı topu. Şimdi Van Persie. Robin Van Persie baktı arkadaşlarına. Şener ilk defa forma giyiyor Fenerbahçe'de. Şener geri döndü Souza. Souza'dan müthiş bir orta. Fernandao'ya gelir mi? Fernandao vurdu. Piatov. Fernandao'nun şutunu Piatov kurtardı. yirmi ikinci dakikada gole çok yaklaştık Fernandao'yla. Stepanenko. Şevçuk. Gladki. Gladki. Teixeira vurdurmayın orada. K R. K R'dan kritik bir müdahale. Meireles. Robin van Persie. Fernandao. Tekrar Robin van Persie. Şimdi Şener'i gördü. Şener. Şener şöyle bir baktı. Nani'ye doğru uzattı. Biraz sert bir top oldu ve Piatov'un kucağında kaldı.
Şener yükseldi. Teixeira, Bruno Alves aldı. Van Persie'ye doğru. Ordets, Stepanenko. Stepanenko geri döndü. Rakitski. Şimdi atağın yönü değişti. Shakhtar takımı biraz topla oynamayı seven, pas yapmayı seven ve oyun disiplininden kolay kolay kopmayan bir ekip ama bir gol onların fişini çekecektir. O golü bulmak lazım. Şimdi Fred. Aman Wellington, Wellington yandan dışarıda Wellington. Biz tam gol bulalım derken kendi kalemizde golü yiyorduk değerli izleyiciler. Wellington etkili bir vuruş çıkarttı orada. Fakat şans bizden yana. otuzuncu dakika Volkan kaleci vuruşunu kullandı şimdi. Nani indirdi. İndirdiği yerde Fred var. Teixeira şimdi. Teixeira ve Gladki müthiş ikili. Onlara dikkat etmek lazım. Gladki, Şener, aferin Şener. Nani uzaklaştırdı. Biraz rahatla, rahatladık. Biraz nefes aldık. Şimdi Van Persie fakat kaptırdı. Ordets. Diego Ribas alır mı? Alamadı. Stepanenko diğer kanada döndü. Şevçuk. Şevçuk, Souza onun peşinde. Şimdi Souza'da top. Souza Fernandao'yu gördü. Nani, Stepanenko. Nani geriye döndü. Şener. Şimdi Souza. Raul Meireles. Diego Ribas pasını aktardı. Fernandao, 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 Piatov. Ve uzaklaştırdık Shakhtar savunması. Fernandao ile gole çok yaklaştık. Ama biraz biraz kalecinin üzerine gitti o vuruş. Teixeira şimdi. Geçti Meireles'i. Fred. Wellington. Tekrar Teixeira. Yine hazırlık pasları Shakhtarlı oyuncularda. Fernandao güzel bir vuruş yaptı. Biraz daha köşeye vurabilseydi gol olması işten değil. Şevçuk şimdi. Şevçuk araya girdik. Şimdi Şener. Şener geri döndü. K R. K R. Gerçekten Fenerbahçe'nin isabet transferlerinden bir tanesi değerli izleyiciler. Geçtiğimiz maçta da Kadıköy'de de gerçekten müthiş bir performans sergilemişti K R. Şimdi Nani. Nani aldı topu. Nani ilerliyor. Nani diğer kanada oynadı fakat rakipte kaldı. Yine aldık topu Meireles. Fernandao Stepanenko'yu geçti. Van Persie. Van Persie vurdurmadılar. Faul yok mu orada faul? Hakem faul yok mu orada faul? Karşılaşmanın hakemi üç maymunu oynuyor değerli izleyiciler. Görmedim, duymadım, bilmiyorum, konuşmuyorum, neydi hatırlamıyorum. Fred şimdi. Fred döndürmemek lazım. Caner, Teixeira, Teixeira vurdu yandan dışarıda. Reklam panolarına. Teixeira vurdu, şans bizden yana.
Şu dakikaya kadar hakemin çok da iyi bir maç yönettiğini söyleyemeyiz herhalde. Çünkü net faullerde her zaman devama bıraktı. Şimdi Stepanenko. Dikkat etmek lazım. Souza. Gladki boş kalmasın orada. K R vurdurmayın. Out mu korner mi köşe vuruşu mu derken ilk yarı bitti. İlk yarı bitti değerli izleyiciler. Az sonra tekrar buradayız. Ve ikinci yarı başlıyor Fenerbahçe'nin vuruşuyla. Stepanenko yine faulü görmedi hakem. Top bizde. Meireles pasını aktardı Fernandao. Fernandao karşısında Fred var. Fernandao topu biraz fazla oyaladı Fernandao. Geçti. Wellington var, onu da geçti. Şimdi Fernandao şöyle bir baktı. Şut açısını kapattılar. Van Persie'ye gelir mi? Gelmiyor. Stepanenko Gladki'yi gördü şimdi. Meireles onu karşıladı. Orta sahayı yine biraz fazla geçiyor, hızlı geçiyor Shakhtar ekibi. Tyson, Tyson, Şener var, geçti onu. Şevçuk, Şevçuk, Şevçuk sıyrıldı. Nani attırmayın, vurdurmayın. Teixeira, Teixeira, Teixeira vurdu yandan dışarıda, yeter. Yeter, öldük öldük, dirildik artık. Volkan çok kızdı Volkan. Volkan haklı. Savunmada büyük açıklar var. ellinci dakikanın içerisindeyiz değerli izleyiciler. Golü çok istiyoruz. Golü çok arzuluyoruz ama bunun için de biraz kale önünde çoğalmak lazım. Öyle düşünüyorum. Normalde bu yorumları tabii ki yorumcumuz Ali Kerim Öner'in yapması gerekiyordu ama Ukrayna sokaklarında dünden beri haber alamıyoruz. Nereye gitti biz de bilmiyoruz. Gören varsa haber versin lütfen. O yüzden yorumları biraz ben yapacağım bu maçta. Stepanenko şimdi diğer kanada doğru oynadı. Tyson. Tyson, Şevçuk. Şevçuk pasını aktardı Gladki'ye. Yine çok boş savunma Gladki. Vurdurmayın. Aferin Meireles. Özür diliyorum. Keyar. Şimdi Teixeira'ya doğru. Teixeira. Teixeira, Bruno Alves onu rahatsız etti. Wellington. Bomboş Wellington. Keyar. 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 Çok kritik bir müdahale Keyar'dan. Taç atışını kullanacak şimdi Shakhtar. Kullanıldı. Gladki. Gladki. Yine yine etkili geldiler. Savunmamız başarılı. Van Persie bir kontra atak olur mu? Robin Van Persie. Van Persie Nani'yi gördü. Nani. Nani Stepanenko ile ikili mücadeleye girdi orada. Souza'ya aktardı. Şimdi Şener. Şener. Şener'den bir kesme orta. Biraz kalecinin üzerine doğru top döndü. Ve Piatov çok rahat aldı. Tyson hakeme doğru indirdi. Kim var orada? Stepanenko. Stepanenko. Tyson. Nani onu karşıladı. Nani'den geçti. Şimdi Gladki. Kim var? Kim olacak? K R. Şimdi Şener. Şener ilk defa giyiyor Fenerbahçe formasını değerli izleyiciler. İlk resmi maçı ama hakikaten o, hakikaten o da Ee, Gökhan Gönül'ün eksikliğini hissettirmeyecek ve gerçekten büyük bir forma yarışı olacak gibi görünüyor Fenerbahçe'de. Fernandao şimdi. Fernandao, Van Persie, Van Persie! Robin Van Persie gol! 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 Uçan Hollandalı attı. Fenerbahçe bir sıfır önde değerli izleyiciler. Dakika altmış iki. Robin van Persie. Uçan Hollandalı golünü attı. Fenerbahçe havalandı. Gol sonrası santra yapıldı. Şimdi Srina. Büyük bir şok var. Lviv'de büyük bir şok var Shakhtar'da. Aman dikkat edelim. Gol sonrası dakikalar çok tehlikeli. Dikkat edelim. Diego Ribas. Nani şimdi. Nani. Nani topla oynama düşüncesinde Fenerbahçe. bir sıfır tur getirir bize. Şimdi Teixeira. Van Persie. Teixeira sıyrıldı. Teixeira. Teixeira almak lazım o topu ondan. Fred şimdi. Wellington. Gladki vurdurmayın. Gladki. Bomboş Gladki. Gladki yandan yandan yeter. Yandan. Nefesimizi tuta tuta. İnanın artık morarmaya başladık. Yeter. Şu skoru koruyalım. Şu skoru koruyalım. Nefeslerimizi tuttuk deyimi bizim için şu dakikada gerçek oldu. Dikkatli olmak lazım. Şimdi Ribas. Diego Ribas. Meireles. Souza. yetmişinci dakikanın içerisindeyiz. Az kaldı. İlk maç Kadıköy'de sıfır sıfır bitti. Shakhtar'ın burada kesinlikle gol atması lazım. Ama şu skor bize tur getirecek değerli izleyiciler. Haydi Fenerbahçe, haydi Fenerbahçe. Van Persie şimdi. Kimi gördü? Nani'ye doğru. Nani bir pas aktarsa oradan Nani içeriye. Olmadı. Nani şimdi. Nani vuracak. Nani vurdu. Reklam panolarına gitti. Reklam panolarına gitti Nani'nin vuruşu. İkinci gole çok yaklaştı Fenerbahçe. Gayet güzel. Keyfimiz yerinde. Tribünlerde az sayıda sarı lacivertli taraftarlar var ama onların sesi Shakhtar'lı taraftarlardan daha çok çıkıyor. Yüreğimiz Fenerbahçe ile bugün. Haydi Fenerbahçe. Tyson şimdi Teixeira. Teixeira, Stepanenko geriye döndü Ordets. Yine hazırlık pasları Shakhtar'da.
Fernandao rahatsız etti onu. Şimdi Teixeira Gladki'yi gördü. Lütfen dikkat. Vurdurmayın Teixeira. Teixeira Volkan. Boşta kaldı top Şener. Of. Of, rahat bir nefes aldık şimdi Nani. Nani. Nani götürüyor. Tut topu Nani. Verdi pasını Van Persie'ye. Van Persie'den Fernandao. Fernandao. Fernandao aldı topu. Fernandao vurdu. Piatov. Fernandao vurdu. Piatov başarılı. Korner. Güzel. Güzel. Piatov'un ağzından köpükler çıkıyor artık. Çok hızlı. Çok hızlı. Bırakın kıza dursun Piatov. Şimdi köşe vuruşunu kullanacağız. yetmiş sekizinci dakikanın içerisindeyiz. Caner topun gerisinde yaptı ortayı Caner. Kim var orada? Van Persie vurdu. Boşta kaldı. Rakitski uzaklaştırdı. Wellington. Teixeira. Gladki. Hemen geri dönmemiz lazım. Kademeye döndü oyuncularımız. Şimdi Tyson, Gladki, Teixeira. Tekrar Gladki. Dikkat. Döndürmemek lazım. Gladki. Aman Şener. Bravo Şener. Souza. Nani. Karşısında Şevçuk var. Nani. Geri döndü Souza'ya. Meireles. Dakikalar bitmek bilmiyor bir türlü önde olduğumuz için. Van Persie şimdi. Gelmedi Nani'ye. Şevçuk. Fred. Haydi biraz daha sıkın dişinizi çocuklar. Rakitski. Şevçuk'la oynadı. Tyson. Teixeira. Sürekli saate bakıyorum değerli izleyiciler. Bir türlü ilerlemek bilmiyor saat. Şimdi Nani. seksen dördüncü dakika. Nani. Güzel hareketler. Nani sıyrıldı. Nani verdi pasını. Fernandao. Fernandao dönecek. Vuracak Fernandao. Vurdurmadılar. Faul yok mu? Van Persie. Van Persie vurdurmadılar yine. Yine vurdurmadılar Van Persie'ye. Ayağına ayağına vuruyorlar. Ama hakem hiç görmüyor bunları değerli izleyiciler. Şimdi Fred. Strina ile oynadı. Fernandao var arkasında hemen. İyice yaslandık kendi sahamıza. Şu dakikalar çok önemli, çok kritik dakikalar. seksen sekiz oldu. Çok az kaldı. Stepanenko. Teixeira, Teixeira, Şevçuk. Çok rahat pas yapıyor yine Shakhtar takımı. Böyle bitsin de isterlerse sabaha kadar pas yapsınlar. Şimdi Tyson, döndürmeyin çocuklar. Tyson dönmesin o. Aman Şevçuk, bir dakikalık uzatma. Şevçuk bir dakika sıkın dişinizi. Boşta kalır mı? Kalmadı, güzel. Souza. Souza oyalayın o topu. Fernandao, süre bitti. Hakem bitirmiyor. Süre bitti, hakem bitirmiyor değerli izleyiciler. Yok böyle bir şey. Fernandao. Fernandao. Topu orada eritti. Zamanı eritti. Haydi Fernandao bir de vursun oradan. Fernandao, Nani. Nani, Nani vurdu. Piatov ve bitti. Hadi bitsin. Bitti. Bitmiyor. Bitmiyor. Yok böyle hakem. İşte bitti değerli izleyiciler. Tebrikler Fenerbahçe. Tebrikler çocuklar. Turu getirdiler bize. Aferin size.
Fenerbahçe bir sıfır Shakhtar'ı yendi, çimlere gömdü. Turu atladık değerli izleyiciler. Yine yeni bir videoda görüşünceye kadar, yeni bir maçta görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi sevgiyle kalın.